Diyarbakır'ın gastronomik açıdan, yeme içme açısından bambaşka bir yüzünü gördüm diyebilirim. Ve bir kez daha hayran kaldım. Ben en çok ev yemeklerinden etkilendim açıkçası. Ev yemeklerinde özellikle o baharatları çok dengeli kullanışları, işte sumak suları, nar ekşisini çok güzel kullanmışlar pek çok şeyde. Ev yemeklerinden çok etkilendim. Zaten işte et kültürü, güveç kültürü çok fazla. Adnan Bey böyle bir şeye öne ayak olduğunda zaten biz gözümüz kapalı geldik, öyle söyleyeyim. Hani ben her gittiğim yere önceden araştırırım. Hiçbir şeye bakmadan geldim. Dedim ki ben emin ellerdeyim. Ama bunda Hoştur'un etkisi çok büyüktü bence. O kadar organizeydi ki her şey. Sabah, öğlen, akşam Diyarbakır'la alakalı her şeyi tattık. Ustasının elinden tattık. Tüm malzemelerini tanıdık. Onun için gerçekten çok unutulmaz bir seyahat oldu.